Öyle bir şey yok abi.
Ya hayır bak.
Kamerayı kapat, öyle bir şey. Çek elini dayı. Kapatsana dayı.
Ulan dur kardeş.
Kapat. La kapat. Ha. La sen gel yine. Abi görüyor.
Çek elini kolunu.
Gel gel sen, ben boksörüm ha yalnız.
Bak dayı biz istemiyoruz bak.
Abi öyle bir şey yok.
Bak. Bak dayı biz baştan söyledik bak. Bak yapma Yapmasın.
Çekmeyecek bak. Kapat lan hala. Abi hala çekiyor.
Bak abi biz baştan söyledik istemiyoruz.
Bırak abi bırak. Bırak.
Biz baştan abi bak biz baştan söyledik. Yapması yanlış.
Abi kapat şunu hayır.
Mehmet abi iyi misin? Ara 112, ben 112 arıyorum abi. 112 arar mısınız abi? Arkadaşım burnu kanıyor. Kötü durumu.
Sizin Allah bildiği gibi yapsın çocuklar be. Şeyin var mı abim ben? Şöyle geri yat geri.
Abi ambulans ister misiniz?
Şöyle geri yatsana abi sen.
Adam darp etmiş, yaralamış. Tak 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 kelepçeyi. Ona da tak.
Bir şey yok abi. Ben kim vurdu? Ben vurmadım abi. Ben bir şey yapmadım.
Tak ona da. Al ondan. Gel buraya.
Bir şey yok abi. Niye şey yapıyorsun?
Tamam bir şey yapmadım.